TÜİK işsizlik rakamlarını açıkladı. 4 milyon olarak açıkladı.
He.
Ne düşünüyorsun abicim?
Peki sen bunu gerçekten böyle namussuzca yayınlayacak mısın?
Tabii ki de. Yani hakaret etmediğin sürece biz herkesin görüşünü yayınlıyoruz.
Ben hakaret etmeyeceğim de ben sana bir şey diyeyim. TÜİK var ya, onlar var ya, onlar tamamen direktmen yürüyen arabaya tek göz koyuyor. Adam bulamıyorlar çalışsın. Adam. Adamın şirketleri var da adam bulamıyor da çalışsın. Ne işsizliği var ya? Adamlar hep hazıra alışmışlar ya.
Anlamadım bir dakika şimdi.
He.
Anlayamadım.
Yok, adam diyor ki yalan söylüyor TÜİK, daha az diyor.
Yalan söylüyor.
Daha mı az abi işsizlik?
Tabii tabii.
Ha 4 milyon değil yani.
Tabii canım, yalan ya.
Anladım.
İşsizlik diye bir durum yok hemşerim. Yok yok.
İş beğenmiyorlar mı abi?
İş beğenmiyorlar ya.
Genel olarak gençler, mençler falan.
Ben beğenmiyorlar. Ben sana bir şey diyeyim.
E nasıl geçiniyorlar peki abi? İş beğenmeyip çalışmıyorsalar?
He? Valla ben sana bir şey diyeyim mi?
Nasıl geçiniyor abi bunlar?
Ben şahsen şaşıyorum yani bir gençlere. Gayet durumları değil, sağı değil.
Nasıl? Nereden iyi abi?
Bak şimdi ben sana bir şey diyeyim mi? Şimdi bak şu kardeşimin ayakkabısına baksana. Tabii bilmiyorum da şu ayakkabıyı gösterir misin? Bak Allah'a şükürler olsun hepimiz.
Nasıl aldın? Babam mı aldı?
Yo.
Nasıl aldın?
Kredi bursuyla aldım. KYK bursuyla aldım. Kredisiyle.
Ha, bu borçlanarak.
Zaten borçlanarak, borçsuz iş yapmak imkansız.
Ama öğrencisin sen anladığım kadarıyla.
Borçlarına kaldı diyelim.
Öğrenciymiş arkadaş.
He, o eğlence olsun, Allah'a şükürler olsun.
Abi diyor ki işsizlik yalan diyor.
Onu he.
İşsizlik diye bir şey yok diyor abi.
He.
Yani 4 milyon dedik biz TÜİK'in açıkladığı rakamı.
Ya. He.
4 milyon dedik. Abi dedi ki az, çok hiç yok dedi yani.
Gelir misin abi? Gelir misin?
Ne oldu o, ne o?
Bak şimdi uygulama.
Telefonun bak, sıkıntı yapma. Telefonunu gösteriyorsun ama.
İşin olsun uygulaması bak.
He.
Bir saniye gösteriyorum.
He.
Görüşmeler. Bak görüyor musun?
He.
Bak başvurduğum işlere bak. Hepsi.
Göster kameraya da.
Bak.
He.
Hepsine bakar. Hepsi.
Bunlar iş başvuruları.
He.
Abi diyor ki bak diyor yalan diyor.
Bunlar hepsi iş başvurusu. Bir detaylı gör de.
Öğrencisin sen.
Tamam, sen ne iş yapıyorsun güzel kardeşim?
Ben muhasebeciyim.
Sen muhasebecisin.
Evet.
Ben sana diyeyim, gerçekten
Bölümün o değil mi?
Evet.
de diyorum sen iş mi arıyorsun?
İş aramasam bunlar ne yapacağım? Bakar mısın?
Peki bir dakika, bir saniye.
Evet.
Sen yani sen iş mi arıyorsun sen? Ya yanlış anlama, ben sana bir şey diyeyim. Adam adam bulamıyor ya.
Kim adam bulamıyor mesela?
Ya muhasebecisinden tut.
Bana söyler misin? Beni
Bak ben sana bir şey diyeyim.
Hemen
lütfen bak rica ediyorum.
Bak
yönlendir ha iş
Abi
ben de
buluyor.
yönlendir biliyorsan.
Rica ediyorum bak elimden tut beni götür de ki
bak tamam
Vallahi bak yönlendir.
kardeşim burada bak ben askeri ücretle çalışmaya da razıyım.
Muhasebeciyim diyor adam.
Ben sana bir şey diyeyim.
Onu bile yani şey yap.
Mesele para değil.
He, mesele değil tamam.
Her şey para kazanmak isteyene para zaten bir şekilde simit satarım, çorba satarım, ekmek satarım, para kazanırım.
Ben sana bir şey. He.
Ben Demirtaş'ta oturuyorum, kız kardeşimle çıktım iş aramaya.
He. Evet. Evet.
Görüyor musun?
Evet.
Bak bu havada ben deli değilim, manyak değilim, paraya ihtiyacım var.
Evet. Estağfurullah. He.
Yaşım olmuş 22, askerliğimi bitirmişim.
Evet. Evet.
Benim
Yalan mı söylüyor bu
Hı.
işe
adam abi?
Evet.
ihtiyacım var. Nerede muhasebeci iş alıyor? Beni tut elimden götür de ki kardeşim bu adam seni işe alacak.
He. Ya.
Ben Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde okudum.
He.
Güzel bir okul.
Hacettepe Üniversitesi'nde okudum.
Hı.
Okulum bitti. Askerliğimi yaptım. Şimdi iş arıyorum. Babam bana iş bulamıyor. Ben babamdan gelecek 100 lirayla dışarı iş aramaya çıkıyorum.
He.
Anladın mı?
Evet.
Babamdan gelecek 100 lirayla. Beni elimden tut de ki kardeşim bu seni işe alacak.
Evet.
O zaman getir elini öperim.
Bu arkadaş Türkiye'nin sayılı üniversitelerinden mezun bu arada.
He. He.
Hacettepe gerçekten başarılı bir üniversite.
Ya tamam ben sana bir şey diyeyim. Tabii ben bilemiyorum şu an onun
Ama ben şu an
ODTÜ kadar olmasa da.
şeyini.
örneğim yani.
He. He.
Benim gibi 1000 ton insan var burada.
He. Bilemiyorum yani onun o vaziyeti olduğunu ama ben sana bir şey diyeyim güzel kardeşim bak. Sen belki tamam o durumda bu şey yapıyorsun. İnanır mısın?
İnsanlar yani razı değil kardeş. Bulduğu işine razı değil. Güzel kardeşim.
Abicim ben niye razı olayım zaten? Ben boşuna mı okudum onca okulumu?
He, he, he.
Ben onca sene bak saçımda, bak kafamda saç kalmadı.
Ya şimdi sen okulu kardeşim şimdi sen kafanda diyorsun okulu okudun da yani ben sana bir şey diyeyim yani bu zamanın şeyleri mi hep bu anana mı geldi sıkıştı
Ben 22 yaşındayım.
Tamam da
kardeşim yani?
Ne yapsın abi?
ayakkabıyla alakası yok.
He, he.
Telefon markasıyla alakası yok bunun yani.
Ya ne demek ya? He. Evet.
Biz gerçekten okuyoruz.
Yani
Amca sen bana söyle de ki burada veteriner teknikeri arıyorlar de.
he. He, evet.
Götür beni. Gireyim işe.
Siz de veterinerlik mezunu musunuz?
Arıyorum ben de arıyorum. Evet, veteriner teknikeriyim ben de.
Tamam ben sana bir şey diyeyim güzel kardeşim. Bu kadar özel hastaneler var. Buralar niye?
Yok işte yok. Olmuyor ki.
He.
Olmuyor. Yok.
Yani ya ben sana bir şey diyeyim.
Veterinerliğin alanını biliyor musun?
O zaman ben şöyle bir durum yapmak lazım kardeşim.
Veterinerlik başka bu arada amca. Hastane değil.
Abi şimdi şöyle bir şey var.
Sen o zaman anladım öyle bir durum varsa ne yapacaksın böyle?
Ne yapacağız amca?
He.
Evet. Böyle bir durum varsa ne yapacağız?
Efendime söyleyeyim. Yani öyle bir durum varsa ben sana bir şey diyeyim. Sen de olanın normal işine çalışırsın. Yarın bir gün açılır ona girersin yani.
Tamam normale de almıyorlar ki.
Yani güzel
Bu adamlar
Ne?
kardeşim yani.
4 sene 5 sene üniversitede emek verecek, ondan sonra gidip markette marketçilik mi yapacak abi?
He. Yani
Onlar da almıyor zaten.
Onu mu demek istiyorsun yani?
güzel kardeşim ben sana bir şey diyeyim.
Tecrübe yok diye almıyorlar.
Yani anladım şimdi.
Yok onlar da almıyor diyor zaten.
Onlar da anladım.
Hani bırak o işi yapması
Almıyorlar.
Yani bu sıra ben sana bir şey bu sırada gelecek.
bile zaten garip ama o da almıyor diyor.
Bak dünyayı görüyorsun.
A101, Şok, BİM.
Küresel olarak dünya var ya.
Hepsine CV gönderdim yani.
Dünya bir duruma girmiş bak görüyor musun?
Ne olmuş abi?
Bak dünyayı görüyorsun ya.
Okumuş bir şekilde almadı.
Görüyorsun işte savaşlar başladı.
Tamam savaş var tamam.
Sağ var, sol var.
Neden Türkiye çok fazla etkileniyor peki?
Yani he. Şimdi ben sana bir şey diyeyim. Şu anda burada yangın olsa sana ne olur? Sana zararlı olur değil mi yani?
Anlıyorum ben seni.
He.
O zaman
Evet.
Doğru ama neden Türkiye çok fazla etkileniyor?
okumayanlar da şey yapsın. Hiç okumaya gerek yok o zaman.
Nasıl neden etkilen?
Ne kadar zor şartlarda
Türkiye aşırı etkilenmiş durumda abi.
Komşun yani komşun etkilenmemiş yani.
okuyor insanlar.
Seni yani komşun diye. Ya güzel kardeşim ben sana bir şey diyeyim mi? Şu an.
Abi yani bir dakika şimdi şöyle söyleyeyim, daha geçen hani en net örneği yine konuşuyoruz, dün de sorduk.
He. Evet.
Yağ krizi oldu geçen hafta.
He.
Ukrayna'da savaş var. Ukrayna'da bütün marketlerde yağ var.
He. He. Ben sana bir <laughs> ya ben hele dur sana ben bir şey diyeyim.
Türkiye yağ krizi yaşıyor bile yani. Savaşta olan biz değiliz. Hani bunu
Şimdi şu anda yağda bir durum var mı kardeşim?
Rusya'dan yağ geliyor şu an.
Tamam geliyor Allah'a şükür. Yağda bir durum var ya.
Niye geliyor Rusya'dan? Türkiye neden yağ?
La kardeşim eskiden, ula kardeşim eskiden yağ yoktu, yağ.
Türkiye ayçiçek yağı devi. Bak Edirne'de, Trakya'da ayçiçeği rezervi Edirne'de Kırklareli.
Ya param vardı, yağın yoktu.
Bak ben Kırklareli'yim.
Güzel kardeşim eski siz bunları bilemezsiniz. Bak bana bak.
Abicim niye bilemeyelim? Tarih denen bir şey var.
Eskiden var ya bak güzel kardeşim siz daha
Okuma var.
Sen daha iyi bilirsin bak ne diyor.
gençsiniz. Siz gençsiniz anladım.
Yağ vardı diyor yani.
O zamanlarda da para vardı.
Sen Rusya'dan yağ geliyor diye çok şükür diyorsun abi.
Para vardı ama bir şey alamıyorduk güzel kardeşim.
Şimdi de para yok zaten alamıyoruz ha.
Şey, şimdi ya ben sana bir şey ya ben sana bir şey senin cebinde yoksa senin baban cebinde vardır bir süre kadar.
Para olsa da alamıyoruz. Baksana ayağındaki ayakkabıyı gösteriyorum. Ben geçen sene bu ayakkabıyı 300 liraya aldım.
Ondan sonra da Allah'ın izniyle bir işler açılır bir şeyler olur güzel kardeşim.
Abi Allah'ın izni
İnşallah
Olur olur
bak
olur, o ayrı bir konu
olur dur.
çok şükür hepimiz
da.
He.
Müslümanız.
He.
Allah'la peygamberi karıştırma.
Evet. Ya onu hayır ben onu demiyorum yani.
Allah zaten hep burada Allah'a iman etmeyen adamın burada işi yok zaten.
Hayır ondan değil yani. Bu yani bu şey he.
Ya o kendi bileceği iş, onu bilemeyiz biz.
Ay o zaten beni
He yani.
Allah'la onun arası.
He.
ilgilendirmez, seni hiç ilgilendirmez, kimse ilgilendirmez o mevzu.
Abi memnun musun sen ya? Sen geçinebiliyor musun?
He, ben geçiniyorum hamdolsun şükür olsun.
Abi
Kaç
Çalışıyor
şimdi bir
lira
musun?
şey soracağım.
He?
maaşın var abi? Kaç lira maaşın var?
Efendim hamdolsun ben sana bir şey, ben de asgari ücretle geçiniyorum.
Kaç lira maaşın var? Tamam da kaç lira maaşın var?
Efendim asgari ücretle geçiniyorum
Asgari ücret dedi işte.
Tamam da nerede asgari ücret?
güzel. Ortada böyle ortalıkta çalışıyorum ben de.
Bak ben 1500 lira doğalgaz ödedim.
1000 lira elektrik ödüyorum, sen diyorsun geçiniyorum.
Güzel. Evet tamam güzel kardeşim.
Nasıl geçinmek bu?
Asgari ücretle geçinilebilir mi abi? Tek
Nasıl geçinmek?
Kardeşim ben güzel kardeşim, ben sana bir şey diyeyim.
başına mısın abi sen? Yo bir şey soracağım.
He.
Tek başına mısın?
Yok hayır, ailem de var. Geçiniyorum ben ya.
Ailen de mi çalışıyor?
Evet.
Kaç ailesin abi?
Efendim? Yok hayır. Çocuklarım da var.
Çocuk okutuyorsun.
Ya kardeşim ben sana bir şey diyeyim. Geçiniyorum, geçiniyorum. Ne nasıl geçiniyorsun?
Kimse çalışıyor mu başka?
Ekonomi. Hayır.
Sadece sen çalışıyorsun, geçiniyorsun.
Evet, evet, evet.
Abi sen çoluğunu çocuğunu bir alışveriş merkezine falan götürtebiliyor musun yani? Rahat rahat gezdirebiliyor musun?
Vallahi de diyorum ben sana bir şey diyeyim. Billahi de götürüyorum, tillahi de götürüyorum.
Asgari ücretle.
Bak inan, ister inan.
Kaç çocuk var abi?
Kardeşim bana bak.
Kaç
Yok boştan yemin
Bak güzel
çocuğun var abi?
etme abi.
kardeşlerim bak bana.
Abi ben az önce
Abinin 30 yaşında bir tane oğlu var. Evli. Torunu var.
He.
Torun seviyor.
Hayır.
İki kişi yaşıyorlar evinde.
He.
Kaç kişi yaşıyorsun abi?
Yok kardeşim ben şu anda dört tane nüfusum var ya.
Çocukları da varmış. Dört kişisiniz evde değil mi?
İki tane, evet evet, bir hanım var, iki de çocuğum var.
İki çocuk bir daha hanımefendi.
Nerede
Okuyorlar da evet.
Siz
okuyorlar abicim? Lise
Evet,
4 kişi bir
mi?
evet lisede okuyorlar.
asgari ücretle geçinebiliyorsunuz.
Lisede okuyorlar.
Kendi eviniz herhalde.
Geçiniyorum kardeşim. Kardeş evliyim, geçiniyorum ben ya.
Kendi eviniz herhalde değil mi? Kira yok.
Efendim, kiracıyım hem de.
Hem de kiracısınız.
Hem de kiracıyım.
Ne kadar ödüyorsun abi?
Abi alkışlamak lazım.
500 lira kira 500 lira da
Kaç?
Abi
kira veriyorum.
Kaç lira veriyorsun
He,
asgari ücretle 4 kişi
abi?
evet, evet.
geçinebiliyorsa vallahi alkışlamak.
He, Allah razı olsun.
Abi sana yemin ediyorum bak bu samimiyetle söylüyorum. Asgari ücrette evde kirayla 4 kişi geçiniyorsan alkışlayın abi arkadaşlar.
Kardeş, güzel kardeşim bak ben sana bir şey diyeyim, bak ben seni anlıyorum. Şimdi bu gençler var ya, bu gençler bazı durumları bilmiyorlar. Anladın mı?
Abi genç diyorsun da önümüzü açan var mı?
Şimdi bunlar var ya, anladım. Güzel kardeşim bana bak. Şu ülke, bu ülke yani buraya geldiyse bu adamı ancak bu adam getirdi kardeşim bu kadar.
Abi şimdi buraya geldik dedin ya.
Abi bu gençlere
Biz neredeydik nereye geldik? Bana onu söyler misin?
Güzel kardeşim neredeydin? Sen daha önce neydin kardeşim? Bitmiş bir ülke.
Soruyorum bak, sen anlat. Biliyorum dedin ya.
Güzel kardeşim bana bak. Birisi geldi ile çamura batırdı.
Tamam söyle.
Birisi bile getirdi. Yani uçağımız yoktu kardeşim.
nasıl yoktu abi?
Hayır,
Birinci Dünya Savaşı'nda
Şimdi var mı?
neyin vardı kardeş?
vardı.
Neyin vardı güzel kardeşim?
Vardı birinci
Ben sana
Şu an Türkiye'nin yerli uçağı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
gemi vardı.
Evet evet.
kim üretiyor peki?
İHA'larımız var, SİHA'larımız var,
Yo yo.
Abi
tanklarımız var.
Bir dakika bir dakika.
siyahı.
Her şeyimiz var Allah'a
Bir dakika.
Abi
şükür.
Bir dakika dur.
15 tane siyahı Ukrayna'ya verdi.
Uçak diyoruz.
2 tane kalmış. Ne yapacaksın?
Ya.
Ülke olarak ne yapacaksın?
Yok o başka üretiyor ama o ayrı bir konu.
İki tane mi?
O hükümet yapmadı onu.
Ya.
Uçak değil ayrıca o.
2 tane kalmış.
Yok ya ben sana bir şey diyeyim.
15 tanesi Ukrayna'da.
Abi sen bildiğin abi.
İnanır mısın? Ben sana bir şey diyeyim.
Gözünü sevdiğim abi.
Güzel kardeşim inanır mısın? Sen onları geçsinler kardeşim.
Yapma.
Abicim bir şey soracağım.
Ne iki tanesi ne üç tanesi.
Ya yarın bir gün
Yerli uçak.
He.
Türkiye savaş çıksa ne yapacağız?
Yerli uçak abi.
He?
Savaş çıksa ne yapacağız?
Ya abi
Ben sana bir
15 tane siyah gitmiş.
üretir. Üretir o ayrı bir konu.
Ha, ben sana bir şey diyeyim.
Abi bir şey soracağım.
Çok güzel diyorsun işte.
Evet.
İşte bak bu adam işte bana bak.
Abi onu geçtim.
Her şeyimiz var bizim şu an.
S-400'ler Ukrayna'da. Biz ne yapacağız şimdi?
He? Nasıl esnetiyor?
Git bak haberlere bak.
Biz uçak derken SİHA'dan İHA'dan bahsetmiyoruz.
He. He.
Yerli milletin bindiği
Evet işte ben
Evet.
uçaktan bahsediyoruz.
abi ben sana bir şey diyeyim.
Ya da F-16'dan bahsediyoruz. Onların hiçbiri yok.
Ya ben sana F-16, ben sana bir şey diyeyim.
Savaş uçağı da yok. Bir İHA SİHA var, onu da şirket yapıyor.
F-16 he ben sana bir
Devlet yapmıyor.
Abi.
ne, nasıl şirket yapıyor?
Özel şirket abi. Özel
Özel şirket yapıyor abi.
Evet.
şirketten haberin var mı?
İHA SİHA ama sen yerli uçak var diyorsun abi.
Nasıl yapıyor? Tamam abi yapsın.
Öyle bir şey yok ki.
Evet bu yer abi yerli ben yerli ben ya tabii.
Abi bir şey daha söyleyeyim mi?
He.
Hatırlarsınız Antalya'da bir yangın falan oldu ya. O zaman bile yangın uçağımız yoktu.
Evet. Evet.
Diğer ülkelerden geldi.
Ya
Nasıl olacak?
4 milyon işsiz var dedi TÜİK. Gerçek mi bu rakam sence?
Gerçek tabii abi.
Yoksa daha mı fazla?
Fazla tabii ki bak. Ben burada medikalde çalışamıyorum ya. Bak hemşireyim, medikalde çalışamıyorum.
Çalışamıyorsun burada.
Tabii ben usta dönercide çalıştım ya.
Abi usta dönerciden çıktı geldi, iş başvurusu yaptık biz yolda gelirken.
Bak usta dönerciden çıktım ben de.
Neden ben hemşireyim? Benim mutfak görevliliğin ne işim var? Ben hastaları iyileştirmeyi...
Usta dönercide hemşirelik okudunuz, usta dönercilikte çalıştınız.
He? Tabii.
Anladım.
Usta dönercide benim ne işim var ya?
Bu vatan nasıl bedava? Öyle ağlamak yok.
Abi.
Büyüklerimiz bize çarıkla, topla, tüfekle.
Bak sana bir söz vereyim mi?
Öyle biz de mücadele, savaş vermişler.
Bak dur dur.
Öyle yok bedava ağlanmayacaksın.
Şimdi sen eskiden görüyordun.
Ağlanma yok kardeşim.
Ya ağlama değil.
Şükür edeceksin.
Peki abi 80'lerde 70'lerde kuyruklar varken bunları söylüyor
Ben şimdi ne diyorum?
Var mıydı kuyruk?
muydunuz?
Şu anda var.
Burada yok. O muhabbeti yapanı
Ne gibi var yani?
Hayır
var ya ben bozarım.
Ne gibi?
şimdi doğru söylüyorsunuz. Geçmişte bunlar yaşandı.
Tamam.
Hani işte dediniz ya çarıkla marıkla vatan kurtarıldı.
Tamam ama ecdadımız bir de vatanı bırakmışlar.
Tamam doğru da. Abi peki anladım abi.
Bize Avrupa'dan fayda yok. Amerika bizim bedava verecek petrolü.
Peki bir şey söyleyeceğim abi.
Buyur.
70'lerden memnun musunuz? Memnun muydunuz 80'lerden falan?
İyi, yani ilerleme ne kötülük yok ki o zaman.
Memnun muydunuz 70'lerden 80'lerden?
İyiydi şükür şükür. Şimdi biriktir, şimdi zamana göre iyi tabii.
Nasıl? Anlamadım. Şimdiki duruma göre 80'ler daha mı güzeldi?
Yani böyle, sen diyorsun ki böyle böyle şey var, kuyruk vardı.
Hayır.
Olabilir yani kuyruk ne var?
Hayır bunu siz şimdi bunu söylüyorsunuz ya, sizin gibi düşünenler söylüyor.
Evet.
O yüzden sordum ben size.
O ne yapmak lazım peki?
Yok şu anki durum mu daha güzel, 70'ler mi daha güzel?
Ya kardeşim sorun vardı, sıkıntı olabilir yani.
Onu soruyorum.
Sıkıntıyı biz dışarıdan mı yani bir umut mu umut yani Amerika'dan veya da
Öyle bir şey demedi ki.
Evet.
değil ama şimdi.
Kimse dışarıdan umut beslemiyor, öyle bir şey söylemedi zaten.
Yani.
Biz soruyoruz abi, işsizlik rakamları TÜİK 4 milyon işsiz var diye açıkladı.
Ne gibi yani? Ben bilmiyorum abi, bilmiyorum.
Bunu soruyoruz.
Bilmiyorum.
Burada kaç tane genç
İnanıyor musunuz bu rakamlara?
Kaç kişi?
Yoksa daha mı fazla?
var, hiçbir tanesinde iş yok.
Ne yapacağız?
Ama telefonu deyince hemen çıkartıyor. Niye? Lan bu telefon neyle alınıyor? Çalışarak alınıyor. Bak ben burada çalışamıyorum dayı.
Ya o telefon muhabbetini yapan var ya, o telefon onun müsait bir yerine girsin.
Ben hemşireyim. Bak sana bir şey diyeyim mi? Bak sana bir şey diyeyim mi?
O kadar basit.
4 milyon işsiz var dedi Türkiye'de. Ne düşünüyorsun?
Abicim Türkiye'de 85 milyon insan var.
Gerçek rakam mıdır bu?
En az 15 milyon 20 milyon işsiz var desem yeridir. Herkes işsiz. Kimin işi var ki?
İş beğenmiyor deniyor abi.
Yalan söylüyorlar. O karaktersizlik yapıyorlar onlar, anladın mı?
Neden?
Neden? Kaçak çalıştırdığımız insanları 2000 liraya çalıştırıyoruz. Gel üniversite bitmiş bir tane gencimi 2000 liraya çalıştırayımına getiriyorlar, biliyor musun? O da bizde yok abicim. Biz de o işi yapmıyoruz. İşsiz gezerim ben, yine çalışmam. İki tane üniversite okuyacağım. Gideceğim kasiyerlik yapacağım. Çaycılık yapacağım, kahvecilik yapacağım. Öyle bir dünya yok. Ha kimse doğruyu konuşmuyor ki. Ya gerçekten bu memleket için konuşsalar bu memleket yoluna girecek, hizaya gelecek.
Ben hemşirelik okudum diyor arkadaş.
Doğru. Efendim?
Hemşirelik okudum diyor. Da usta dönercide çalışıyordum diyor.
He, adam hemşire, adam sağlıkçı, adam dönercilik yapmak zorunda bırakılıyor.
Şimdi çıktım diyor.
Öyle işte.